Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ilgın'a en zor kelimeleri söyleteceğim. Bakalım Ilgın söyleyebilecek mi? Ilgın, hazır mısın?
Hazırım.
Hemen başlayalım o zaman. Su şişesi.
Su su sesi.
Evet. Antep fıstığı.
Antep fıstığı.
Dolap.
Dolap.
Tebrik ederim Ilgın. Devam edelim. Temmuz.
Pamuç.
Şubat.
Şubat.
Ee, Nisan.
Nisan.
Telefon.
Telefon.
<laughs> Bir milyon, bir milyoncu.
Bir milyoncu.
Alerji.
Alerji.
<laughs> Çok komiksin Ilgın. Netflix.
Netflix.
Şezlong.
Sesang. Dingon.
Şimdi ne varmış? Radyatör.
Radyatör.
Flamingo.
Flamingo.
İtfaiye.
İtfaiye.
Fermuar. Hadi. Fermuar. Duymadın herhalde. Fermuar.
Fermuar.
Ve son harfimiz çekirge.
Çekirge.
<laughs> Ilgın, seni tebrik ederim.
Ama denmiyor ki.
Evet Ilgın. Görüşürüz yap.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Bunu bile söyleyemedim ya.
Söyleyebildim.
Hayır, söyleyemedim.
Söyleyebildim.
<laughs> Görüşürüz de o zaman son bir kez. Küser ha. Sana küserler. Görüşürüz de.
Görüşürüz.